Tamam İskender. Tamam endişelenme. Bir şey yok.
Nasıl bir şey yok baba? Hadi kendini düşünmüyorsun, bari bizi düşün. Ömer'in cenazesine gideceğim diye hayatını riske atıyorsun.
İskender, gitmem gerekiyordu. Gittim. Gördüğün gibi de bir şey olmadı. Büyütme.
Geçmiş olsun. Mümkün olduğu kadar hareket etmemeye çalışın.
Teşekkür ederim doktor.
Neyse. Önemli bir mesele var. Ama bunu sonra konuşacağız.
Nedir o elindeki? Neymiş konuşacağım mesele?
Söylemesen mi Fuat? Doktor hareket etmesin dedi. Şimdi duyunca sevinçten zıplayacak. Dikişler açılır, al başına iş.
İskender, benden oyun oynama. Ne söyleyeceksen söyle.
Bir heyecanımı paylaş. Niye keyfimi kaçırıyorsun?
Tamam evladım. Haklısın evladım. Hadi söyle.
Ömer Korkmaz geldi abi.
Nereye aldın?
Şurada bir odaya aldım.
Baba, bir şey konuşuyorduk, ayıp olmuyor mu?
Pardon İskender. Önemli bir mesele. Sonra konuşuruz.
Önemli dedi. Beni o kadar ciddiye almıyor ki. Merak bile etmedi.
Bir şeyin yok değil mi?
Sana bağlı.
Anlamadım.
Bak delikanlı. İki rakamını hiç sevmem. İki yüzlük yapanı, iki taraflı oynayanı, ikilik çıkaranı haz etmem.
İyi. Bir ortak noktamız daha çıktı.
Güler'in hayatını birlikte kurtardık. Sana bir can borcum vardı, bugün ödedim.
Cenazeye gelme nedenin buydu. Eyvallah.
Ama yanılma. Ben can borcumu bugün ödedim. Hesap kapandı. Ama eğer duyduklarım doğruysa seninle başka bir şeyde hesaplaşacağız.
Ben hesap vermem. Dostlarıma cevap veririm. Hasımlarıma karşılığını. Eğer beni dostum görüyorsan ne istiyorsan sor. Cevaplayayım.
Devlete mi çalışıyorsun?
Kimse adına çalışmıyorum. Ama devlet düşmanı da değilim.
Turan'ı 30 yıldır tanırım. Daha hiç yanıldığını görmedim. Ama seni tanıyalı 3 ay bile olmadı. Namını duymayan kalmadı.
Bunun bedelini nasıl ödediğimi bugün hepiniz gözlerinizle gördünüz.
Soracaklarım bitmedi.
Ama benim verecek cevabım kalmadı. Bana karşı şüpheye düşmüşsün. Ne söylesem ikna olmayacaksın. Benim de verecek cevabım kalmadığına göre şimdi izin ver gidip babamla Ali'nin intikamını alayım.
Ben bugün sana olan borcumu ödemek için itibarımı ortaya koydum. 30 yıllık ortağımla ters düştüm. Ona dedim ki, eğer Ömer'i dinlemeden hüküm verirseniz hasmınız olurum.
Hesap vermem demem, veremeyeceğim hesabım olduğu anlamına gelmiyor. Bana dostluk yapanın itibarına leke sürmem. Merak etme.